Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü video anlatımında sizlere su dalgası yelek modeli, hırka, battaniye, her türlü örgülerinizde de kullanabileceğiniz bir model anlatımı olacak arkadaşlar. Modelim şu şekilde arkadaşlar. Şöyle dalga dalga su dalgası deniliyor. Su yol diyen arkadaşlarımız da var ya da o şekilde videolarda da o şekilde yayınlanıyor. Şu şekilde modelim. Şöyle ben 1, 2, 3 tepe olarak yaptım. Daha önce ben bu modelimizin anlatımını yapmıştım arkadaşlar. Şimdi de onu angora tarzı iple anlatımını yapmıştım. Onu söyleyeyim. Angora tarzı iple anlatımını yapmıştım. Şimdi bu şekilde şöyle ihraç fazlası elimde ipim var. Bu şekilde iple çalışmayı yapacağım. İpimiz şu şekilde arkadaşlar. Ne çok kalın ne çok ince. Şöyle. Bebe yünleriyle de olabilir arkadaşlar. Dilerseniz bu şekilde bebek örgülerinde, bebek battaniyelerinde, hırka, atkı, şapka, her türlü örgülerinizde de kullanabileceğiniz bir model arkadaşlar. Dilerseniz bu şekilde angora tarzı iplerinizi yaparsanız çeyizlik, yelekler, hırkalar, şallar, etol şallar çok harika güzel olur. Bu şekilde yapabilirsiniz. Dilerseniz hemen modelimizin yapımına geçelim. Yaparken de zaten anlatacağım arkadaşlar. Evet, modelimizin yapımına zincirler çekerek başlıyoruz. Zincir sayısı vermiyorum arkadaşlar. Şu şekilde vermiyorum çünkü farklılık gösterebiliyor. Zincir sayılarınızı yapacağınız, yani modelinizdeki uygulayacağınız ilmek sayıları kadar ayarlamasını yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde 3 tepecik üzerine yaptım. Tabii sizin ipiniz ince ise 4 tepe üzerinden de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yaptıkça da zaten anlatacağım arkadaşlar. Daha önce çünkü ben bu modeli yapmıştım. 4 tepe üzerine yapmıştım. Angora tarzı bir iple yelek anlatımı yapmıştım. Şimdi bu şekilde orta kalınlıkta bir iple de aynı modeli uygulayacağım. Yalnız bu modelimiz diğer modelimizden biraz daha farklı olacak arkadaşlar. Nerelerde farklı olduğunu da birazdan göstereceğim yaptıkça. Şöyle yapacağınız boyuttan biraz fazla zincirde çekebilirsiniz. Veya bir tepe üzerine ne kadar ilmek gidecekse ilmek sayısı ayarlayarak biraz da fazla olacak şekilde de bırakabilirsiniz arkadaşlar. Ben şöyle böyle boyunca zincirimi çekiyorum. Bu modelimde de aynı şekilde şöyle göstereyim. Bakın fazla da zincir çektim. Hatta 4 tepe üzerine yaparım diye ayarlamasını yapmıştım ama 4 tepe çok büyük olacaktır diye buradan maalesef keseceğim ve bu şekilde bırakacağım. Bu şekilde ben yelek olarak başladım. İnşallah ilerleyen zamanlarda yaka kol kesimini yaparken de sizlerle de paylaşırım.
Evet, şöyle boylu boyunca zincirlerimizi çekiyoruz. Dediğim gibi yapacağınız boyuttan biraz fazla zincir çekmenizde fayda vardır. Şimdi böyle modelimi de biraz şu şekilde tutup ölçeyim. Çünkü bu şekilde arkadaşlar bakın şöyle tuttuğumuz zaman şöyle göstereyim. Tuttuğumuz zaman şöyle kıvrılma yapıyor. Kıvrılma yapmadığı için hafif de biraz toplama yapacağı için hani ilmek sayısı o yüzden bu şekilde veremiyorum. Diğer bir yeleğimde de aynı şekilde ilmek sayısı vermediğim için bu şekilde yorum yapan arkadaşlar da vardı. Zaten bu videomda da en azından orada yeleğime yapılan yorumlara buradan da cevap vermiş olurum arkadaşlar. Evet. Biraz da fazlaca çektim herhalde. Evet arkadaşlar, bu şekilde zincirlerimizi çektik. Şimdi tığıma 1 2 kez doluyorum. Daha sonra 1 2 şöyle 1 2 3 4 5 5 tane zincir sayıyorum. 5. saymış olduğum zincire batıp şu şekilde önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2. Şöyle uzunca bir trabzan yapıyoruz. Yine tığımı iki kez doladım. Aynı batmış olduğum zincir yuvasına tekrardan batıyorum. Yine önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 yaparak ilmeklerimi çıkarttım. Şimdi zincirimle birlikte 1, 2, 3 tane ilmeğim oldu. Evet. Şimdi tığımın üzerine tekrar 1, 2 kez doladım. Aynı batmış olduğum zincir yuvasına. Tekrardan battım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Kenardaki zincirimizle birlikte 4 tane trabzanımız oldu. Şimdi 1, 2 kez doluyorum. Batmış olduğum zincir yuvasının yanındaki zincir yuvasına batıyorum. Hemen bir yanındaki zincir yuvasına battım. Yine aynı şekilde 1, 2, 2, 2 çıktım. Daha sonra tekrar 2 kez doladım. Bir atladım diğerine. Evet. Bakın. Kenar kısımda zincirimizle birlikte 4 tane trabzan yaptık. Yanındaki zincir yuvasına bir trabzan. Bir zincir yuvası atlayıp diğer bir zincir yuvasına bir trabzan yaptık. Şimdi bu yapmış olduğumuz 4 trabzandan sonra sayıyoruz. 1, 2 tane trabzan yaptık. Yine aynı şekilde 2 doladım. Bir atladım diğerine. Evet. Üçüncü trabzanımızı da yaptık. Tekrar 2 doladım. Bir atladım diğerine.
4. Tekrar 2 doladım. Bir atladım diğerine. Bu şekilde bir atlayıp diğer bir zincir yuvasına boşluğuna batarak bu şekilde 7 tane yapıyoruz arkadaşlar. Evet, 2 doluyorum. Bir atlıyorum diğerine. Diğer bir yeleğimde bilen arkadaşlarımız, belki hatırlayan arkadaşlarımız vardır. Orada köşe kısımlarına 5 trabzan, bu aradaki trabzanlarımızı 9 olarak yapıyorduk arkadaşlar. Bu ipimiz biraz daha kalın olduğu için ben buradaki sayıları biraz düşürdüm arkadaşlar. Kenar kısımlarına 4, araya 7 tane olacak şekilde, çünkü tek sayı olması gerekiyor. 7 tane olacak şekilde ayarlamasını yaptım. Evet. Şöyle 2, 4, 5, 6. Bir tane daha yapıyorum. Bir atlayıp diğerine. Evet, bu şekilde. Kenar kısımda şöyle 2, 3, 4 trabzan. Arada 2, 4, 6 ve 7 tane trabzan oldu. Şimdi iki kez doladım. En son batmış olduğum trabzanın yanındaki zincir boşluğuna battım ve buraya bir trabzan yaptım. Tekrar iki kez dolayıp yine aynı batmış olduğum zincir yuvasına tekrardan batıp bu şekilde ikinci trabzanımı da yaptım. İki kez doladım ve üçüncü trabzanımı yaptım. Tekrar iki kez doladım. Şöyle dördüncü trabzanımı yapıyorum şu şekilde. 4 tane trabzan yaptım. 2 doladım. Yanındaki zincir boşluk yuvasına batıp buraya da aynı şekilde 4 tane ikili, pardon ikili demişim. 2 kez doladığımız trabzan yapıyoruz. 2 kez dolayıp 1, 2, 3, 4 seferde topluyoruz. Evet. Bakın tek battık. 2, 4 battım. Şöyle 3 battım. Şimdi bir kez daha batıyorum ve 4 tane bu şekilde iki kez dolamış olduğumuz 4 tane trabzan batmış olduk. 2 kez doladım. Yanındaki zincir boşluğuna batıyorum. Evet. Bakın bu şekilde de şöyle göstereyim. Evet. Bu ara kısımda 7 tane trabzan yaptık ve daha sonra 4 tane trabzan yapıyoruz yanına boşluk bırakmadan. Tekrar diğer bir yanına aynı şekilde 4 tane trabzan ve diğer bir yanına bir trabzan. Buradaki trabzanlarımızda yine aynı şekilde bir trabzan atlayıp bir trabzan yapıyoruz. Şöyle bir boşluk atladım yanındakine.
Sadece 4 trabzan yapmış olduğumuz trabzanlarımızın yanındaki trabzana bir trabzan yapıyoruz. Ve iki tane şöyle yan yana 4 tane trabzanımız var. Sağına ve soluna birer tane yan yana olmuş oluyor arkadaşlar. Diğer trabzanlarımız arasına da birer tane boşluk bırakıyoruz. Birinciyi yaptık. Şöyle kontrol edelim. 1, 2 trabzanımı yaptım. Bir atlıyorum. Üçüncüyü yapıyorum. Yine iki kez dolayıp bir atlayıp diğerine batıyorum. Evet. Buradaki trabzan sayımızı da aynı şekilde 7 trabzan olana kadar devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle 7 trabzan olacak şekilde ben devam ettim. İki kez doladım. Hemen yanındaki zincir boşluk yuvasına batıp yine 4 seferde çıkmış olduğum trabzan yaptım. İki kez doladım. Aynı zincir boşluk yuvasına bir trabzan daha yaptım. 2 doladım. Aynı zincir boşluk yuvasına üçüncü trabzanımı yaptım. 2 kez doladım ve dördüncü trabzanımı yaptım. Evet. Bakın birinci tepeciğimiz oluştu. Şimdi ikinci tepeciğimizi yapacağız. Tığımı iki kez doluyorum. Yanındaki zincir boşluk yuvasına batıp 4 tane iki kez dolamış olduğum trabzanımı yapıyorum. 2, 3 ve 4. Dördüncü trabzanımı da yaptım. 2 doladım. Yanındaki zincir boşluk yuvasına battım. Evet. Yanındaki zincir boşluk yuvasına battıktan sonra bu batmış olduğumuz trabzanla birlikte bir atlayıp bir trabzan olacak şekilde toplamda 7 tane trabzan yapıyoruz. Evet. 7 tane trabzanımızı yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonra bir tepecik daha yapacağım. Bu şekilde gelelim arkadaşlar. Şöyle 7 tane trabzanımızı yapalım. Şuradaki yapmış olduğumuz işlemin aynısını tekrarlayalım ve daha sonra tekrardan 7 tane trabzan yaptıktan sonra şöyle sıranın sonuna kadar devam edelim ve sıranın sonunda ne yapmamız gerekiyorsa onu göstereyim arkadaşlar. Çok böyle videomuz uzamasın. Videomuzu ileri ve geri kaydırarak da izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şöyle modelimize bir bakalım. Şöyle bakın. 1, 2, 3 tane tepecik oluşturdum. Tepeciklerimizi 4 trabzan yapıyoruz. Bir zincir içine, bir zincir yuvasının içine. Yanındaki zincir yuvasına 4 trabzan yapıyoruz. Sağına ve soluna birer tane trabzan yapıyoruz ve aradaki toplam trabzan sayısı 7 tane oluyor arkadaşlar. Bunları tam düzgün bir şekilde yaparsanız bir üst sıraya geçtiğimiz zaman kesinlikle modelinizde kayma olmaz arkadaşlar. Şimdi modelimizi yaparken de göreceğiz. Kesinlikle kayma olmuyor. Eğer eksik ya da fazla yaparsanız buradaki trabzan sayılarını, o zaman modelinizde kayma olur arkadaşlar. Şöyle 7 tane trabzanımı yaptım. Şimdi ben sıramın sonundayım arkadaşlar. 2 kez doluyorum ve yanındaki zincir yuvasına batıp bir trabzan yaptım. Aynı şekilde aynı zincir yuvasının içine 4 tane 2 kez dolamış olduğum trabzanımı yapıyorum. Başta ve sonda 4 tane trabzan oluyor arkadaşlar kenar kısımda. Orta kısımlarda, tepe kısımlarında 4 tane trabzan. Yanındaki zincir boşluk yuvasına da 4 tane trabzan yaptık arkadaşlar. Tepe kısımlar buralar şöyle yarım şeklinde oluyor arkadaşlar. Şöyle başlangıç ve bitimimiz yarım şeklinde oluyor. Orta kısımlar şu şekilde şöyle 4 4. Tabi ilerleyen zamanlarda buralar düzelecektir arkadaşlar. Herhangi bir panik falan yapmanıza gerek yok. Evet, bakın ben de biraz fazlaca zincirimi çektim. Bunda da aynı şekilde şöyle fazlalık olsun ama eksik olmasın arkadaşlar. Biraz fazla çekin yapacağınız boyuttan. Evet. Şimdi burada bir tane zincirimi çektim ve modelimi bu şekilde çevirdim. Burada bakın 4 tane trabzanım var. Bu trabzanlarımızı şu şekilde arkadan tığımızı şöyle geçirip önden böyle ilmek alarak şöyle sık iğne yapıyoruz. Şöyle boyundan alarak sık iğne yapıyoruz. Her bir trabzanımızı bu şekilde tığımızı şöyle ipimiz ön kısımdan şöyle tığımızı şöyle boşluktan diğer bir boşluktan çıkıp bu şekilde şöyle tel alır gibi de arkadaşlar. Şöyle bakın batırıyoruz. Bu şekilde tığımızın üzerinde kalıyor. Şöyle tığımı battım. Tığım üzerinde ilmeğim kaldı ve bakın bu şekilde ipimizi geçirip sık iğne yapıyoruz. Çok burada da ipimizi böyle hani elimizde çok böyle sıkmadan, çünkü batıp buradan ilmek alacağız. Çok böyle sıkı sıkı sık iğnelerimiz olmasın. Çok da bol da olmasın. Normal şöyle akışıyla devam edebilirsiniz. Burada her bir trabzanımızı bu şekilde boynundan alarak şöyle devam edelim arkadaşlar. Şöyle sıramızın sonuna kadar aynı şekilde şöyle batıp herhangi bir zincir çekmiyoruz. Şöyle batıyoruz. Şöyle İlmeğimizi buradan alıp sık iğne battık. Bakın böyle hemen ilmeğimizi çıkarttık ve topladık. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, şu şekilde sıramın sonuna kadar geldim. Tüm bir trabzan bu şekilde topladım. Son trabzanı da aynı şekilde şu şekilde şöyle son bir kez göstereyim. Şöyle son trabzanımı şöyle zincirimi başlangıç zincirimi de bu şekilde toplayıp sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çektim ve modelimi bu şekilde çevirdim. Bakın şöyle bir çıkıntı ortaya çıkıyor. Bu öndeki çıkıntılar değil de şu arkada şu şekilde. Arka tarafta şöyle bakın gözeneklerimiz oluşuyor şu şekilde. Buradaki gözeneklere çalışacağız. Şöyle tığıma iki kez doladım. Şöyle bakın zincirimizin tam şöyle dip kısmında. Burada boşluğumuz var. İlk o boşluktan başlıyoruz. Buraya bir trabzan yaptım. İki kez dolayıp aynı boşluğa tekrardan batıyorum. Şöyle ikinci trabzanımı yaptım. Zincirimizle birlikte 3 tane trabzan oldu. İki kez doluyorum ve aynı boşluğa tekrardan batıp dördüncü trabzanımı yaptım. İki kez doladım. Yanındaki şöyle boşluğa battım. Trabzan yaptım. İki kez doladım. Bir boşluk atlayıp diğer bir boşluğa battım. İki kez doladım. Bir boşluk atlayıp ikinci boşluğa battım. Evet. Burada da alt kısımda altta yapmış olduğumuz gibi 7 tane trabzan olana kadar bu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, kenar kısımda bakın 4 tane trabzan yaptık. Daha sonra yanındaki boşluğa bir trabzan yaptık. 2, 4, 6, 7 tane trabzan yaptım. Bakın 7. trabzanı yaptıktan sonra şöyle de bakarsanız şöyle altta 4 tane trabzanımız vardı. Hemen şöyle 4. trabzanımızın tam böyle tepe noktasına denk geliyor. 7 tane trabzan yaptık. Hemen şöyle 4. trabzanımız hemen tepe noktasına gelen yere şöyle hemen iki kez doladığımız trabzan yapıyoruz. Daha sonra aynı boşluğun içine tekrardan batıp bir trabzan daha yaptım. Buraya toplamda 4 tane trabzan yapıyoruz. Şöyle üçüncüyü yaptım. 2 doladım ve Dördüncü trabzanımı yaptım. İki kez doluyorum yanındaki boşluğa. Şöyle. Yanındaki boşluğa battım. Bir trabzan yaptım. Yanındaki boşluğunda şöyle alt kısmından da bakıyoruz. Bakın 4 tane trabzanımız vardı altta ve ilk trabzanımıza tam denk geliyor. İlk trabzanımızın tepe noktasına denk geliyor. Buraya 4 tane trabzanımızı yapıyoruz. İki kez doladım. Üçüncü trabzanımı yaptım. İki kez dolayıp dördüncü trabzanımı yaptım. Bakın bu şekilde baktığımız zaman tam denk geliyor arkadaşlar. Herhangi bir kayma olmuyor. Burada dikkat etmemiz gereken şeyler trabzan sayılarımızı sayarak ve bakarak yapmamızda fayda var arkadaşlar. Bazen bizlerin de elimizde olmadan yanlış yaptığımız yerlerde oluyor. Ama yaptığımızı tekrardan söküp tekrardan yapmamız gerekiyor. O da bazen hoş olmuyor. O yüzden bu şekilde dikkat ederek hani geriye doğru bakıp sayarak daha dikkatli yapmış olursunuz arkadaşlar. Bakın 4 tane trabzanımı yaptım. Hemen yanındaki yere battım. Bir trabzan yaptım. Bir atladım, bir trabzan yapıyorum. Bir atladım, bir trabzan yapıyorum. Bu şekilde 7 tane trabzanımızı aynı şekilde yapıyoruz. Daha sonra gene bu tepe kısımlarına geldiğimiz zaman zaten bu şekilde bakın. Birinci trabzanı yaptım. İkinci, üçüncü. Bir atlıyoruz dördüncü, bir atlıyoruz beşinci, bir atlıyoruz altı, bir atlıyoruz yedi. Bir atlıyoruz 7. Şuradan bakın bakıyorum. Tam dördüncü trabzanımızın tepe noktasına tam bakın bu şekilde tam denk geliyor. Bunu bu şekilde ayarlamasını yaparsanız eksik ya da fazla gelip gelmediğini bu şekilde ayarlamış olursunuz arkadaşlar. Ben bu şekilde devam ederek sıramın sonuna kadar devam edeyim. Evet arkadaşlar, bu şekilde ben sıramın sonuna kadar geldim. Şöyle 7. trabzanımı da yapacağım. Evet, şu şekilde 7. trabzanı da yaptım. Bakın burada bir zincir çekmiştik. Zincir çekip dönmüştük. Sık iğneler yapmıştık. Burada bir zincir çekmiş olduğumuz boşluk yuvasına batıp şöyle boşluk yuvasına batıp buraya 4 tane ikili trabzan yapıyoruz. 2 3, şöyle iki kez doluyoruz ve dördüncü trabzanımızı yaparak bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde ben 3 tepecik olacak şekilde yaptım. Sizin eğer ipiniz ince ise 4 tepe üzerinden de yapabilirsiniz arkadaşlar bu şekilde. Ben 3 tepe üzerinden yaptım. Şöyle ölçü olarak da göstermem gerekirse şöyle arkadaşlar şurada mızrağım da var. Metrem. Şöyle ölçeyim, ben yapmış oldum. Şöyle tam ortasından ölçeyim çünkü büzgü olduğu zaman tam ölçülmüyor. Şöyle 27 28 de diyebiliriz arkadaşlar şu şekilde. Şöyle 27 28 santim olacak şekilde tam oldu. Zannedersem 40-42 bedene kadar uyabilecek şekilde de şöyle ön bir parçamız olacak. Diğer bir parçamı da bakın bu şekilde zaten başlamıştım. Şöyle iki parçamı yapacağım. Arka beden olarak da eğer yapmak isterseniz önlerini ben 3 model yaptım. Arkayı da 5 ya da 6 yapılabilir arkadaşlar bu şekilde. Çünkü kenar kısımlarımızda olduğu için arkasını 5 ya da 6 yapabilirsiniz arkadaşlar. Önüne göre ölçerseniz o şekilde ayarlamasını yapabilirsiniz. Ama anlamadığınız yerlerde ya da yardımcı olmamı istediğiniz yerlerde yorumlar kısmından belirtebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle sıramın sonuna kadar geldim. Yine burada da şöyle şu şekilde de göstereyim. Zaten videomuzu ileri ve geri kaydırarak da izleyerek de bakabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir zincirimizi çekip modelimizi çeviriyoruz ve şöyle hemen ilk trabzanımızdan başlayıp sık iğne yapıyoruz. İkinci trabzanımız bakın bu şekilde. Her bir trabzanımızı bu şekilde alıp sık iğneler yapıyoruz. Sıramızın sonuna kadar. Daha sonra yine aynı şekilde trabzanlarımızın devam ediyoruz arkadaşlar. Ve şöyle videomuz da çok uzamasın arkadaşlar. Bayağı bir 20 dakikayı falan geçmiş. Sizlere çok sıkmak istemiyorum. Dediğim gibi anlamadığınız yerlerde yorumlar kısmından belirtirseniz yardımcı olmaya çalışırım. Evet. Bu şekilde sık iğneler yaparak sıramızın sonuna kadar geliyoruz. Daha sonra da yine aynı şekilde aynı işlemlerle kenar kısımlarında 4 trabzan yapıyoruz. Yanına hemen bir trabzan yapıp bir sık iğne atlayıp bir trabzan şöyle 7 tane. Orta kısımlarında 4 sağda 4 solda yine aynı şekilde başlangıçta ve bitimde 4 tane trabzan olacak şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi videomuzu ileri ve geri kaydırarak da izleyebilirsiniz. Evet, bugünlük Video anlatımı bu kadar olsun arkadaşlar. Gerçekten videomuz çok uzamış. Bu şekilde ben yelek olarak başlıyorum ama sizler dilerseniz bu şekilde yelek, battaniye, etol şal, her türlü tığ işi örgülerinizde kullanabilirsiniz. Evet. Bugünlük video anlatımı bu kadar olsun. İnşallah ilerleyen zamanlarda yaka ve kol kesimi anlatımı da yapacağım arkadaşlar. Elimden geldiğince. Evet, bugünlük videom bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videolarımda görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.